Zaman. Zaman nedir? Fizikçiler zamanı geçmişten günümüze geleceğin ilerlemesi olarak tanımlamaktadırlar. Basitçe tanımlayacak olursak bir sistem değişmiyorsa zamansızdır. Diğer bir deyişle sonsuzdur. Eski Mısır rahiplerine göre zaman enerjinin yok oluşu ya da bir diğer anlamıyla enerjinin dönüşüm sürecidir ve sonsuz olan Tanrı'yı simgeler. Peki evrende ilk defa sistem nasıl değişti? Yani zaman ne zaman yarandı? Söz konusu evren olduğunda zamanın bir başlangıcı vardır. Big Bang meydana geldiğinde başlangıç noktası on üç milyar yıl önceydi. Bu patlamadan sonra evrene radyasyon yayıldı. Kozmik arka plan radyasyonunu Big Bang'den mikrodalgalar olarak ölçebilmekteyiz. Ancak daha öncesiyle ilgili herhangi bir arka plan radyasyonu yoktur. Buna göre evren, dolayısıyla zaman on üç milyar yıl önce oluştu. İnsanoğlu tarih boyunca çeşitli metotlarla zamanı ölçmeye çalışmıştır. İlk başta insanlar için sadece yağmurun, karın, soğuğun, sıcağın zamanını bilmek yetiyordu. Gittikçe daha küçük zaman birimlerine ihtiyaç duyan insanlık yılı aylara ve haftalara bölmeye başlamışlar. Tarihte yılları ve günleri ilk olarak birimlere bölenler Sümerlerdir. Yani bir bakıma tarihi Sümerler yarattı. Mısırlılarla devam eden zamanı doğru ölçme çalışmaları Yunan ve Roma medeniyetlerinde iyice gelişmiştir. Kuzey yönünde sabit bir hızla ilerlerken hızınızı değiştirmeden kuzeydoğuya saparsanız hala kuzeye yol almaya devam edersiniz. Fakat yönünüzü doğu ile paylaştığınız için kuzeye ilerlediğiniz mesafe azalır. Einstein uzay ve zamanın da bunun gibi bir ilişkiyle birbirine bağlı olduğunu düşünüyordu. Hareket halindeki her cisim için zaman farklı akıyordu. Peki bunu neden gündelik hayatımızda görmüyoruz? Bu mantıkla çok hızlı giden bir uçakta zamanın daha yavaş akması gerekmiyor mu? Dünyada bizim yapabileceğimiz hızın zaman üzerindeki etkisi algılayamayacağımız kadar düşük olmasına rağmen yine de deneysel olarak gözlemlenebilir. Bunun için iki adet atomik düzeyde ölçüm yapan saate ve bir jet uçağına ihtiyacımız var. Ne mi yapıyoruz? Saatlerden birini yanımıza alıp uçuyoruz. Diğerini yerde bırakıyoruz. Sadece bu kadar. Bu deney ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yapıldı ve daha sonra defalarca tekrarlandı. İki saat arasındaki fark saniyenin milyarda biri kadar olsa da Einstein kuramı ispat edildi. Hareket zaman üzerindeki etkisini az da olsa her zaman gösterir. Einstein'ın geçmiş ve gelecek zaman kavramları ile ilgili zihninizi alt üst etmeden önce ilk başta şimdiki zaman kavramını çöpe atalım. Şimdiki zaman diye adlandırdığımız zaman aslında yakın geçmiş zamandır. Algımız sınırlı bir hızla çalıştığı için ve ışığın da sınırlı bir hızı olmasından dolayı her yaşadığımız, düşündüğümüz an aslında çok kısa bir süre önce geçmiştir. Yani bu videonun bu saniyesini az önce dinlediniz.
Milyarlarca ışık yılı uzakta olan galaksileri gözlemleyecek teleskoplara sahibiz ve belki şu an baktığımız yerde artık var olmayan yıldızları inceliyoruz. Işığın inanılmaz hızı bile o yıldızların bize görüntüsünü ancak ulaştırdı. Eğer altmış beş milyon ışık yılı uzaklıkta bizim güneş sistemimizi keşfetmiş ve gözlemleyebilen bir zeka türü varsa, onlar da dinozorların yaşadığı bir dünyaya bakıyorlar. Gerald Feinberg bir zamanlar Tachyon adını verdiği ışıktan hızlı giden ve hiç yavaşlamayan bir parçacığın var olabileceği fikrini ortaya atmıştı. Zamanda hep geriye, gelecekten geçmişe doğru yol aldığı söylediği bu parçacığı nasıl gözlemleyebileceğimiz sorusuna herhangi bir cevap veremedi. Ama Einstein'ın denklemlerine uygun olduğu için yokluğu da asla kanıtlanamadı. Zamanda yolculuk, zaman içinde belirli noktalar, yani tarihler arasında hareket eden bir nesne ya da bir kişi tarafından uzayda farklı noktalar arasındaki harekete benzer şekilde tipik olarak bir zaman makinesi veya bir solucan deliği olarak bilinen varsayımsal bir aygıtın kullanılmasıyla uygulanan hareket kavramıdır. Zamanda yolculuk mümkün mü? İngiltere'de Birmingham Üniversitesi'nde bir grup bilim insanı bu sorunun yanıtını arıyor. Ancak araştırmanın düş kırıklığına uğratıcı yanı gizli bir zaman makinesi ya da ışınlayıcı yapılıyor olmaması. Fakat araştırma kapsamında bazı büyük fikirler inceleniyor. Zira konu zaman olunca fizik, felsefe ve gerçekliğin niteliği konusunda sorular gündeme geliyor. Bu projeye Birmingham Üniversitesi Felsefe Bölümü Başkanı Nick Effingham ve fizik felsefe uzmanı Alastair Wilson öncülük ediyor. Doktor Effingham zaman yolculuğu ihtimalinin ölçülmeyecek kadar küçük olduğunu ama imkansız olmadığını söylüyor. Uluslararası araştırma kapsamında çok küçük oldukları için meyve sineklerinin zamanı nasıl algıladığı gibi sorulara yanıt aranıyor. Amaç insanlardaki dejeneratif hastalıklarda önemli bir sorun olan zaman algısı ve zaman dizgesini daha iyi anlamak. Proje, dede paradoksu gibi klasik argümanlara eğilecek. Buna göre eğer bir kişi geçmişe giderse dedesini öldürebilir ve o kişinin doğması imkansız olur. Bu kişiler doğmazsa geçmişe de gidemez ve zaman yolculuğu imkansız hale gelir. Ancak felsefecilerin buna karşı argümanları var. Geçmişe yolculuk edenlerin dedelerini asla öldüremeyeceğini, silahın tutukluk yapması ya da yanlış kişinin vurulması gibi hep bir şeyler olacağını ve zaman çizgisinin devam edeceğini söylüyorlar. Bir başka teoride zaman yolcusunun yaptığı değişikliklerin arkalarında bıraktıkları orijinal dünyayı değiştirmek yerine paralel evrende bir olaylar zinciri yaratması. Bu çoklu evren teorisine dayanıyor. Buna göre biz gerçekliğin yalnızca bir versiyonunu yaşıyoruz. Paralel evrenlerde sonsuz sayıda başka olasılıklar da söz konusu. Zaman yolcusunun orijinal zaman çizgisini etkilemeden başka dünyalardaki olayları tetikleyecek değişiklikler yapabileceği belirtiliyor.
Kara delikler kimi büyük yıldızların enerjisini bitirdikten sonra kendi içlerine çökmesiyle oluşurlar. Bir kara deliğin merkezindeki çekim gücü o kadar yüksektir ki kozmosun hız limitini belirleyen ışık bile ondan kaçamaz. Yörüngesinde dolaşacağımız birkaç saat bile bizi gözlemleyenler için yirmi otuz yıl olarak geçebilir. Bu seçenek akla daha yatkın geliyor olabilir ama ya kara deliğin içine düşersek? Bu durumda farklı iki senaryo gerçekleşebilir. Olası gözüken çekim gücünün bizi atomlarımıza ayırmasıdır. Fakat eğer kara deliklerin çekim gücü lavaboda gördüğümüz gibi bir girdap yaratıyorsa, merkeze kaç kuvveti ortasında bir solucan deliği yaratıyor olabilir. Lavaboda oluşan girdabın ortasına küçük parmağınızı ıslatmadan daldırmaya başarabilirsiniz. Tek parça halinde bu delikten geçme ihtimaliniz de olabilir. Tavşan deliğinin harikalar diyarına çıktığını hayal ediyorsanız şansınızı deneyin.